kim <laughs> Şimdi bunun oğlu inat yok. Bu kız yol kırmış işte kovmuş işte. Bazarda ne yıkamış kahvede. Gel dedi ki o bunu o, buçuk işte. Şey aydın evet. ne diyor, ne diyor babamı, dedi. babamı diyor git dedi. Ne zaman dedim ben? Bu oğlu akşam dediler. Ben dedim ki ben geleyim. Ya tuvaletim orada bekliyorum. Bu nerede bana dedi. Hiç olmazsa dedim evet. sizi de Şeytan dürdürsem buradan olmaz. Komür al evde komür yok diye bir torba sayfı git Geldim ki Uşağın eli boş. Ya, hadi ne Mehmet'e alıyorlar. Yok. Değil evet. mi? Ya ben dedim ya, et dikeyim, şuraya çakırın, kulağını buradan kesin. Buraya koy, içeri alın. Beni, beni duvam edin diye, kabaktan yoğun yer. Bir ammaliye yapacaksınız ki belli olacağız buna Neydi evet. lan? Bir şey yok. Bir gün, de... de... o şey, bacana damadı var mı? Evet. Geldiler, üstüne dişimi ağrıyor. Bir de ben şurada işlettim. Bir de, babanızı götürmeye geldim, yekâsım gel, sen gel.